Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sunar.
Kaydettiği büyüme rakamlarıyla dünyanın önemli havayolu şirketleri arasına giren Türk Hava Yolları, Türk sivil havacılık tarihinin en büyük uçak alımına imza attı. Türk Hava Yolları'nın ev sahipliğinde gerçekleşen törene Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım katıldı. Şimdi o tarihi anlaşmanın detayları var sırada.
Dünyanın önemli havayolları şirketleri arasında yer alan Türk Hava Yolları, filosuna katacağı 117 uçak için Airbus'la tarihi bir anlaşmaya imza attı. Türk Hava Yolları Genel Müdürlük VIP salonunda düzenlenen imza törenine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu, Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil ve Airbus CEO'su Fabrice Brégier katıldı.
Bugün Türk sivil havacılığı için çok önemli bir gün. Bugün Türk Hava Yolları filoyu büyütme kararının sonucu olarak 137 uçaklık bir anlaşma imzalıyor. Bu anlaşmanın sadece bir kısmı. Bunun bir başka boyutu daha var ama biz bugünkü kısmıyla ilgili bu aradayız. Şöyle bu anlaşma ile ilgili konular anlatılırken şöyle biraz tarihe geriye doğru gittim. Türkiye'nin 1950 yılındaki gayri safi milli hasılası bugünkü parayla 10 milyar Türk lirası. Bugün Türk Hava Yolları'nın Airbus'la yaptığı sözleşmenin miktarı 1950 yılındaki Türkiye'nin gayri safi milli hasılasından daha büyük. Havacılığın kanatları kapalıydı. Havacılığın kanatlarını açtık. Başbakanımız bize bir talimat verdi. Dedi ki hava yolu halkın yolu olacak.
Ben anlamadım ne demek yani. Şimdi hava yolu halkın yolu değil mi Sayın Başbakan? Kardeşim dedi, hava yoluyla seyahat edecekler birbirini tanıyan insanlar olmasın. Her seferinde yeni tanışan insanlar birbiriyle aynı uçakta seyahat etsin. Herkes artık uçağa biner hale geldi. Havacılık yatırımlarının tutarı 3 milyar doları geçti. Bir de o yaptıklarımızı tekrar işletme hakkı devri şeklinde kiraya verdik. 10 milyar dolar da öyle kira süresince kaynak temin etti. Yani havacılık hem yatırım yapıyor hem de ülkeye katma değer sağlıyor. İstihdam sağlıyor. Havacılık Türkiye ile, Avrupa ile, dünya ile henüz kıyaslanacak düzeyde değil. Aç, büyümesi lazım bu sektörlerin. Bu bölgelerde mutlaka büyümesi lazım. Bunu Avrupa'da imalat yaparak sağlayamazsınız. Bunun yolu Türkiye'ye park etmek, Türkiye'de havacılığın sadece taşımacılıkta değil, işbirliğinin sadece taşımacılıkta değil, işbirliğinin hava araçları yapımında da kapsamlı olarak başlaması zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu ise hedeflerinin dünyanın en büyük 10 havayolu şirketi arasında yer almak olduğunu belirtti.
Son yıllarda yaptığı atılımlar ve elde ettiği büyüme rakamlarıyla havacılık sektöründe konumunu günden güne güçlendiren Türk Hava Yolları yoluna yeni bir yatırımla devam ediyor. Hava taşımacılığı sektörünün birinci liginde yer alan Türk Hava Yolları emin adımlarla geleceğini planlıyor. Hedefimiz dünyanın en büyük 10 havayolu şirketinden biri olmak.
Airbus CEO'su Fabrice Brégier ise tarihi anlaşmadan duyduğu memnuniyeti şu sözlerle dile getirdi.
We are today, I think, opening a new page of the very bright history of Turkish Airlines and the partnership we have with this big airline.
Türkiye'de olmaktan ve Türk sivil havacılık tarihinin en büyük siparişine imza atmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Türk Hava Yolları'nın bu yeni A320 ve A321 Neo siparişi ilk gününden itibaren rekorlar kıran uçağımızın başarısını bir kez daha kanıtlamış oldu.
And I'm very delighted to contribute, I believe, to the success of the development of Turkish Airlines. Grows faster than Airbus. I'm becoming jealous.